Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün masamızda Pegasus var, yani borsadaki adıyla PGSUS. Son zamanlarda neler oluyor bu hissede? Gelin teknik sinyaller ne diyor birlikte bakalım. Fiyatlardaki hareketin arkasında ne var? Veriler bize ne anlatıyor? Şimdi derinlemesine inceleyeceğiz. Peki, en can alıcı soruyla başlayalım o zaman. Pegasus hissesi neden düşüyor, neden bir düşüş trendinde? Bu analizi gelin hissenin bir nevi sağlık taraması, bir check-up'ı gibi düşünelim. Bakalım belirtiler ne, teşhisi koyabilecek miyiz? İşe önce şöyle bir büyük resme bakarak başlayalım. Fiyatın yolculuğu nereye gitmiş? Bu tablo aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Temmuz'da 269 lira gibi bir zirve var ama sonra son 3 ayda bir ivme kaybı görüyoruz ve Eylül'de fiyat kendini 213 lirada buluyor. Peki neden? İşte şimdi bu aşağı yönlü seyrin nedenlerini teknik verilerle anlamaya çalışacağız.
Peki, an itibarıyla durum ne? 9 Ekim'e baktığımızda o sert düşüş sonrası piyasa sanki bir soluklanmış, biraz yatay bir seyre girmiş gibi. Gelin şimdi bu anlık fotoğrafı alalım ve büyüteçle detaylarına bakalım.
İşte bu da bizim başlangıç noktamız 216 lira 40 kuruş. Aklımızda bulunsun çünkü birazdan konuşacağımız bütün teknik göstergeleri, bütün sinyalleri bu fiyata göre, yani bu referans noktasına göre yorumlayacağız. Güçlü mü, zayıf mı hep bu rakama bakarak karar vereceğiz.
Evet, hazır mısınız? Şimdi analizimizin en heyecanlı kısmına, tam kalbine iniyoruz, teknik veriler. Hani doktor hastanın nabzına, tansiyonuna bakar ya, işte biz de şimdi hissenin hayati belirtilerini kontrol edeceğiz ve genel sağlık durumu hakkında net bir resim çizmeye çalışacağız.
İlk bakacağımız yer, ilk teşhis aracımız hareketli ortalamalar. Hareketli ortalamalar ne işe yarar? Aslında çok basit. Grafikteki o anlık iniş çıkışları, yani gürültüyü bir kenara bırakıp bize ana trendin ne yönde olduğunu gösterir. Ve kural da çok nettir. Eğer fiyat bu ortalamaların altındaysa yönümüz aşağı demektir.
İşte bu tablo. İlk teşhisi çok net bir şekilde önümüze koyuyor. Bakın, mevcut fiyatımız neydi? 216 lira 40 kuruş. Peki bu fiyat nerede? 5 günlük, 20 günlük, 50 günlük, hatta 200 günlük. Yani hem kısa hem de uzun vadeli bütün hareketli ortalamaların altında. Teknik analizde bu durum zayıf demenin en net yollarından biridir. Çok güçlü bir sinyal bu.
Peki sadece hareketli ortalamalar mı? Hayır. Diğer önemli göstergelere baktığımızda da manzara çok farklı değil. Mesela RSI ve stokastik. İkisi de zayıf bölgede. Fiyat, Bollinger Bandı'nın alt çizgisine yapışmış durumda. Ki bu da pek iyi bir işaret değil. Ama, burada küçük bir ama var. MACD'deki şu pozitif histogram, düşüş hızının biraz kesilmiş olabileceğine dair ufacık bir umut ışığı olabilir. Yani özetle genel bir zayıflık var, bu kesin ama bir yandan da hisse aşırı satım bölgesine yaklaşıyor. Yani sanki artık bu kadar düşüş yeter sinyalleri de gelmeye başlamış gibi.
Tamam, şimdiye kadar sinyallere tek tek baktık, ortada bir düşüş trendi var gibi duruyor. Peki bu teşhisimiz ne kadar sağlam? Gelin şimdi bir bunun sağlamasını yapalım, emin olalım. Yani evet, bir düşüş trendi var, bunu görüyoruz. Ama aklımızdaki soru şu: Bu sadece geçici bir durum mu, yoksa gerçekten sağlam, istikrarlı bir trend mi? İşte bu sorunun net matematiksel bir cevabı var ve o cevabı da bize lineer regresyon analizi veriyor. Ve işte o analizden çıkan kilit rakam 0,7572. Teknik olarak buna R kare değeri deniyor. Aslında yaptığı şey trendin gücünü ölçmek. Peki bu sayı bize ne anlatıyor? Ne anlama geliyor bu 0,75?
Anlamı şu, bu değer ne kadar yüksekse trend o kadar güçlü ve güvenilirdir ve 0,70'in üzeri genellikle güçlü kabul edilir. Bizim değerimiz ise 0,75'in üzerinde. Yani bu düşüş öyle tesadüfi bir iniş çıkış değil. Hisse bildiğiniz istikrarlı ve öngörülebilir bir düşüş yolunu takip ediyor. Kısacası teşhisimiz matematiksel olarak da doğrulandı. Trendimiz güçlü.
Harika, teşhisi koyduk, trendin güçlü olduğunu da teyit ettik. E peki şimdi ne olacak? Yani bundan sonrası için öngörümüz ne? Hissenin önünde hangi kritik seviyeler var, ne gibi senaryolar bizi bekliyor? Gelin şimdi de geleceğe bakalım. Önümüzdeki günlerde savaş alanı bu iki bölge olacak gibi duruyor. Aşağıda 212-214 lira bandı var. Burası alıcıların kalesi, yani fiyatın daha fazla düşmesini engelleyebilecekleri bir destek hattı. Yukarıda ise 219-221 lira bandı var. Burası da satıcıların kalesi, yani fiyatın yükselmesini engelleyebilecekleri bir direnç noktası. Fiyat bu iki kale arasında sıkışmış durumda. Peki bu seviyelere göre masada ne gibi senaryolar var? Üç tane temel senaryodan bahsedebiliriz. Birincisi kötü senaryo, 212'deki alıcıların kalesi düşer. Yani destek kırılır ve satışlar derinleşir. İkinci senaryo, bekle gör senaryosu. Hisse bu iki kale arasında gidip gelir, piyasa bir türlü karar veremez. Ve üçüncüsü iyi senaryo, fiyat 221'deki direnci, yani satıcıların kalesini aşar ve yukarı doğru bir toparlanma hareketi başlar. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Geldik bütün bu analizin özetine. Tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirirsek elimizde ne kalıyor? Çıkarımlarımız ne? Reçetemiz ne olmalı? Toparlayacak olursak sonuç çok net. Hisse teyit edilmiş, güçlü bir düşüş trendi içinde. Bu kesin. Gözümüz kulağımız iki seviyede olacak. Aşağıda 212 lira desteği, yukarıda 221 lira direnci. Hissenin bir sonraki adımı bu iki seviyeden hangisinin kırılacağına bağlı. Ama tekrar altını çizelim, evet göstergeler zayıf ama bir yandan da aşırı satım bölgesine yaklaşıyoruz. Bu da demek oluyor ki bu düşüş trendi artık yorulmuş olabilir ve her an bir tepki gelebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var.
Ve bitirirken aklımızda şu can alıcı soru kalıyor. Veriler bize bir yanda zayıflığı, güçlü bir trendi gösteriyor. Ama diğer yanda hisse aşırı satım bölgesinde, yani bir dönüm noktasına da çok yakın olabilir. Peki hangisi kazanacak? Güçlü trend mi devam edecek yoksa bir dönüm noktası yaşanıp yön yukarı mı dönecek? İşte önümüzdeki günlerde bu sorunun cevabını hep birlikte izleyerek göreceğiz.